Ben gerçekten öyle bir şanslıyım ki şu an. Ben bu seviyenin 5'ini gerçeğini buldum. Gerçeğini yemin ederim buldum. Ve şu an gerçeğini oynayacağız arkadaşlar.
Tavuk değil onlara çakı.
Evet. Bildiğin kendisi. Abi çok güzel ya aslında. Nasıl desem ya, baya güzel. 6. seviye olmuyor maalesef. 6. seviye saatteymiş. O başka bir linkini buldum ama gelmiyor işte. Bir hata oluştu diyor. Anişko. O belki buluruz lan onu da. Arayalım mı? İlk önce bunu oynayalım. Sonra o linki arayalım arkadaşlar. Bulunca buluruz bak. Bence. Bak oha şapka var. Arkadaşlar şapkaya geçeceğim ama ilk önce bir şey yapacağız. Burada arkadaşlar bunun linkini veriyorum size. Bu linki kullanırsınız. Bu linki hemen kopyalarsınız. Google yapacağız biraz izlersiniz. Çıkar çıkar. Bakın sitenin şeyi bu. Bakın. Bu arkadaşlar. Vallahi bu bakın. Böyle bir şey görürsünüz. O Sprunki BS'nin gerçek hali demektir. Linkini söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani linkini bilmiyorum ama yoruma eklerim. Zaten ekledim şeye. Topluluğa ekledim arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kanalımın şeyi ne değişti onu bilmiyorum. Tırnak izi gibi bir şey oldu. Ama şu anlık en azından Sprunki PS 5'i oynuyoruz arkadaşlar. Açılacak biraz sonra. Abi çok güzel ama ya. Yani şu oyunu seviyesini 5'ini buldum. Bir de telefonda. Bir bildiğin ne oldu? Hey! Hey! Heh. Ha, tamam bir an bozuldu arkadaşlar. Şu tıkla, şuna tıkla. Tamam. Şimdi seviye 5'e geçtik. Aga be, VIP diyor. Neyse. Şimdi en azından şeyimiz var ama. Hadi bakalım. İlk önce şu şey koyarak başlıyoruz. Abi. Şu an çok mutluyum. Bunun bir tane daha var. Onu bir videoda yaptım. Acayip görebilirsiniz. En azından artık gerçeğini var. Abi 6.'yı nasıl bulacağız oğlum? 6.'yı belki buluruz he. Bakın. Görüntüne nerede? Ses farklı sadece. O. Abi çok iyi lan. Dün. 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 Dün diyor. Çok güzel ama.
Bismillah. Arkadaşlar. Seviye şeyi bu ve şu şapkayı kılıcı neler olacak? Onu göreceğiz. Yüzümü göstereyim arkadaşlar. Yüzümü gösteriyorum ama veletim. Bilin veletim. Çünkü sesimden belli zaten. 7 yaşındayım. Hadi bakalım açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve açtım. Açamadım. Ne? Lan açamadım. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Nasıl açılıyordu lan bu? Unuttum lan. Kamera heh. Böyle miydi? Ne yapayım lan? Aha. Aha. Evet arkadaşlar şu an seviye 5'i oynuyoruz arkadaşlar. Biletim ve bilet halimde oynuyorum. Şimdi ama elim burada gözüküyor maalesef. Şunu bir ekleyelim. Bunu ekledik. Ya sus sen. Seni abi görüntü burada güzel değil mi? Gerçeği gibi ama şeyde işte bak böyle yamukluk oluyor bazen maalesef. Ama bence güzel arkadaşlar görüntüler. Da gri gri olmuş. Aga be. Gri olmuş oğlum, yazık değil mi? Göz yaşından akıyor göz yaşı. Hadi bakalım. Gri ölmüş abi, şuna baksana gri artık. Yani yapıyor. Ve şurada bir tüyler var böyle benim gibi. Kafasını şört diye şört diye bıçaklanmışlar. Ve bunu kızartmış diye kızartırmışlar. Bakın diğer kolunu da almışlar. Diye yemişler işte. Ha gözlü bunlar var ya, ona gri'nin gözünü koyuyorlar. Ölmüş değil mi? Sprint'teki bütün buz gözlüleri buraya koyuyorlarmış. Tabi saklar arkadaşlar. Ve griye üzüldüm abi. Venda'ya bakarım ama Venda uzun bir şey olmuş olabilir bak. Bir de benim en sevdiğim karakter neydi? Durpul ile Venda. Çünkü Venda öyle bir güzel olmuş ki. Neyse hadi şu burada bakalım. Sesi bekliyoruz. Ya seviye 4 de aynı gibi ama. Ya görüntü güzel, neyse boş ver. Şuna geç. Bakalım. Alarm gibi. Ne yapalım oğlum ben şimdi? Tamam şuna koy bakalım. Deli manyak. Bu çok güzel bunun sesi. Bu yemin ederim çok güzel. Çok güzel. Venda'dan daha güzel. Gerçekten çok güzel ama abi. Baksana. Heyecan verici. Evet. Bobby Hero. Ya bu play'im Bobby Hero ama. Bu nasıl bir horror oğlum?
Oğlum çok güzel. Lan vücut gidiyor. Ya boş konuşma. Arkadaşlar durun durun. Vücut gözüküyor lan. Bakın şuraya iyi bakın arkadaşlar, bakın şuraya iyi bakın. Bak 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 bak. Şurada vücut grine olduğu yerde vücut geliyor bak. O bir çok gerçekten çok gizli şeyler yatıyor bu oyunda. Ya 6. seviye nasıl bırak? Arkadaşlar biz burada ya sus. Heh. Arkadaşlar biz burada sahtesini oynamışız seviyenin 5'ini. Evet ya vallahi sahtesini oynamışız. Şu an gerçeğini oynuyoruz.
Sakın bana böyle şeyler Ben bana yapılan yapacak bir insan
Ama burada uyarayım arkadaşlar. Burada korkunç şeyler vardır. Etkiliyorsanız. Ay, söylemeyi unuttum. Söylemeyi unuttum. <laughs> Şimdi ben ne diyeceğim? Ha, gerçekten ben ne diyeceğim ama. Evet güneşe gidiyoruz. Hazır mıyız? 1, 2, 3, zor. Aa güzel aslında. Oo. Güneş o çok güzel değil mi lan güneş? Oo. Ben şunun yanını tam ekle tam oluyor lan. Bu yanı ekle çok güzel oldu ses bence. Hadi bakalım. Kulağım. Duysun şunu. Ha, tamam. Tamam güneş git. Ve arkadaşlar en sevdiğim geliyoruz. Bakalım gerçekten bir şey olmuş mu? Ve ooo. Ama bir doğuk olmuş abi. Onu düzelteyim maalesef. Ama bak sesi aynı bak. Bu çok güzel oğlum ya. Catnap gibi aynı. Catnap bu. Gerçek catnap teki bu lan. Catnap ama gerçekten oğlum. Neyse şunu.
Yıllar sonra. Sağ olun. Nasılsın Halime abla?
O böyle yapıyordu bak.
İyi, iyiymiş.
Gerçeğini böyle.
Halime ablam sayesinde böyle oldu burası. Emeği çok büyük. Hakkı ödenmez. Allah razı olsun. Sen de işi gücü bırakıp bizim yanımıza
Tamam tamam. Ve Simon ekliyoruz.
Olamaz.
Bak. Gerçeği gibi. Bir bunun sesi bayağı iyi. Boost geliyor gibi değil mi? Ay Asiye. Ama gerçekten güzel abi. Bir de seviye 3'teki Simon'a benzemiyor mu? Abi çok güzel. Yüzü gerçekten iğrenç olmuş oğlum. Bu ne lan? Oğlum kusacağım ben. <laughs> Kapat kapat. Ay. Bu ne lan? Tamam. Şimdi şu kamerayı kapatak abi. O ayarlar. Bu ne? Ne var ayarlarda? Hiçbir şey yok. Ha, şimdi Simon'a baktık ve bilgisayara bakıyoruz. Bakalım ne olmuş. Çok merak ediyorum. Bu mu? Abi o kadar aldık ya. Hani burada Pinky gözüküyordu. Pinky vardı lan burada. Pinky vardı. Vallahi Pinky. Aha geliyor şimdi kral.
Benda. Dur bir dolmuş Benda. Ben de böyle yapıyorum. Pinky, yani Pinky. Kas biraz tehlikeli gözüküyor. Kafanı oynuyor oğlum. Ne olmuş lan sana? Ve abi bu hasar oldu mu acaba? Çok merak ediyorum ha. Ha, bir bakalım.
Çünkü öyle uzun bırakamam. Malum
Boğazı şişmiş. Bak böyle olmuş.
Kimse
Ha, şimdi arkadaşlar geliyoruz şapkaya.
Allah'ın emanetiyiz.
Ben de çok merak ediyorum ama. Yani bakacağız şapka.
Kocalarımızın emanetiz.
Evet geliyor. Aslında burada olması lazım ama buraya koymuşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 3, başla.
Ben öncelikle kendime emanetim Fehmi Hanım. Kocam da yok.
Tabii ki sonra yatağına gidin şimdi.
Lan?
Bir de olmadan başka evlete çatırdatabilir.
Sen, oğlum bu müzik değil mi lan? Lan telif yiyeceğim ama. <gasps> Kapa şunu. Telif yemem. Şimdi oyunumuza başlıyoruz ve şu olmaması lazım.
Dur oğlum dur.
Yoksa telif yeriz işte.
Ne cereyet gözden ayakkabı
Evet bakalım. İlk önce şu dedim. Ha kamerayı kapatmak istiyorum. Ha.
Allah sana
İlk önce şuna bir başlayalım bak. Ha, tamam.
Üzerine ışıl ışıl.
Arkadaşlar linkini yorumlara yazıyorum.
Anlamaya
Hem oradan bulabilirsiniz.
Yok be. Bana diyemediklerini söyleyerek görevlendirilmişsiniz.
Bak diğerleri ya
Onu anladım mesela. Bu cepte.
tamam. Arkadaşlar bakın. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi benim yolum belli.
Diğerleri linkini vermiyor. Şimdi ben bütün herkesi dağıtacağım.
Burası hiç açmadı beni.
Herkes linkini versin abi.
Size kolay gelsin. Ben kadın kadına sohbet etmek istedim.
Diğerleri şerefsizlik yapıp vermiyor. Ama kızsana sesini.
Kimse üzülmeden birlikte bir yol yordam bulalım
Dur oğlum bak ne?
Ya kız sesini.
dedim. Benim yolum yordamım belli.
Film dinliyoruz.
Ama kız.
Git abinin yanına git, abinin yanına git.
Kimseyle de dert. Ben zaten
Tamam
En rahat.
buradayım.
ama video çekiyorum ben ya.
Size kolay gelsin.